Kırgınım. Bugün her şeyimi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgimi inanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim körerdi ama kalanlar da var. Acı. Ne acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki. Bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yare kırgınım. Olsun, boş ver geçen diyenlere, anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim yarım, kaldım yarım. Ertelendim hayattan, sevdim yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle ve canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki, kimseyi kayıptan saymıyorum bile. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor. Nefretin de ama kırgınlık geçmiyor.
Ne zaman adını duysam batıyor. Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta. Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedelini bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı. Olmasaydı.